Merhaba arkadaşlar. Bugün o PES oyununun devamını çekiyoruz. Bu şimdi bir yere girdim ben. Burada penaltıyı atacağım. Atamadım. Neyse maça girdikten sonra şey yapacağız. İşte maça gireceğiz. Bunu oynayacağız, maçı kazanacağız. Bu kadar basit. Buradan buraya geliyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Bu arada arkadaşlar benim PES'e, benim böyle futbol oyunları oynamamın sebebi babam eskiden futbolcuydu. Ben de futbola bağımlı birisi oldum. O yüzden böyle futbolcu Roblox çekiyorum. Yani şimdi maça ne zaman gireceğiz ki? Hadi ya birisi gelsin bari. Şimdi kadromuz böyle. Zaten önceki videodan biliyorsunuzdur kadromuzun böyle olduğunu. Şimdi hop. Gol! Maçın ikinci dakikasından 7. saniyesinden gol attım. Suyu çekti. Ronaldo neden 9 numara? Adamlarda Neymar var. Ronaldo 9 numara. Neyse. Oyun da bayağı gerçekçi ve güzel. Yani adı PES. Ah, zor değil. Dışarı çıktı top. Nereye açtığımı bile bilmiyorum. Sadece öylesine orta açtım.
Ah be. Ronaldo'ya bak. Üzüldü canımcağız. Üzüldü be. Ben nereye koyuyorum? Ben bir şey yapacağım. Maçı kaybedersek bu arada çok fena yaparım. Eğer bu maçı kaybedersek yani ikinci maça girip ikinci maçın anısını ağlatırım. Offside. Uf. Pas verecek. Sen gidesin. Offside yine değil mi? Yine offside. Aha offside. Offside, offside, offside. Bir kere de offside olması olmuyor mu ya? En azından kalecileri kullanıyor. Hem pas verecek buraya. A. Yapay zeka bile benden daha da iyi oynuyor. Ama en azından o bir tane golü cepte kaldırdık. Yoksa alıyorlardı cepten. Hadi kaleciyle abi. Abi. İdil video çekiyorum.
Ha. Bana ne?
Ucundan uzundan şey yaptım, neydi ya? Ucundan kaçırdım. Hem top orada dışarı çıkmadı. Gördünüz. Dışarı asla çıkmadı. Orada dışarı çıkmadı top. Yani asla çıkmadı değil mi arkadaşlar? Yani asla çıkmadı. Hayardan su çekendim ya. Adı Ronaldo, Ronaldo. Adam kafasıyla nasıl kontrol etti? Uzaydan gelen topu. Adam Manchester United. Geç. Geç. Hemen geç. Tamam. Geçtiysen ben oynayabilirim. Adama kaymıyorum bu. Hop. Tamam. Sanki benim takım arkadaşımsın. Adam üstüne gelen topu karşı takımdaki oyuncuya gitmesi için şey yapıyor. Çekiliyor toptan. Offside, offside, offside. Her zaman offside. Je parle. Hop. Hah. Böyle yap. Birazcık böyle saygılı olun. Şimdi sahayı şey yapacağım. Koklayacağım. Oh shit. Sahayı koklamaya hazırım. Oo. Sahayı çimlerden ayırmaya hazırım.
Tamam. Gol oldu, gördünüz mü? Gol oldu. Çok güzel gol oldu. Benim kalecimden paslasın. Ben birisine pas dur. Hop. Abi top nasıl o kadar böyle dümdüz gitti? Böyle güzel. Ama bir de dışarı çıktı. Adam hep aynı yere atıp atıp duruyor. Gördünüz mü? Sonra da dışarı çıkmayı gördünüz mü? Çok güzeldi. Top çok güzel dışarı çıktı. Çok güzel. Çok güzel dışarı çıktı var ya. Bu maç acaba ne zaman bitecek? 11 daha bir dakika kaldı galiba. Bir dakika. Bir dakika kaldı. Senin Portugal. Hadi hadi hadi. Gol değil. Ha, gol oldu. He. Gol olmadı. Bizim takımda Lamine Yamal nerede? Galiba burası Barcelona'ydı değil mi? Barcelona. Orası bizim takım Barcelona'ydı. Galiba hatırladığıma göre. Ya da karıştırmış da olabilirim. Lamine Yamal nerede bizim takımda? Lamine Yamal. I know. Tüt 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 tüt. Olmuyor. O gol olsaydı var ya, şu anda donumu indirirdim. Oh shit. Bitti, bitti, bitti maç. Kazandım 1-0. Perfect. Evet arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Ve bye bye.